Zombie Apocalypse.
Evet değerli arkadaşlar, iç dış kuvvetlere başlamıştık. Akarsuları görmüştük. Aşınım şekilleri, birikim şekilleri, aşınım ve birikim şekillerini gördük. Geldik şimdi de ikinci kuvvet rüzgarlar. İki dedik, rüzgarlara bakıyoruz. Şimdi rüzgarın bir yerde şekillendirme yapabilmesi için, aşındırma yapabilmesi için temel şart bitki örtüsünün cılız olmasıdır. O yüzden rüzgarlar nerede etkili olacak? Kurak ve yarı kurak iklim alanında bitki örtüsünün cılız olduğu alanlarda karşımıza gelecek diyoruz. İlk aşınım şekli ise rüzgarların mantar kaya. Mantar kaya. Yani şeytan masası. Şeytan masası. Baktığımızda şöyle bir şekil mantara benziyor. Doğru mu? Rüzgar geliyor, buraya çarpıyor. Şurada sert bir alan var. Şurada yumuşak, ince taneli bir gevşek toprak yapısı var. Geliyor rüzgar, bu gevşek toprak yapısını aşındırıyor ve mantara benzer bir şekillendirme oluşuyor diyoruz. O zaman bundan nerede var? Konya, Karapınar, Ürgüp, Göreme çevresinde yaygın olarak karşımıza gelecek mantar kaya. Bakın üst tarafta sert bir yapı, değil mi? Alt tarafta yumuşak, ince taneli bir toprak yapısı. Geliyor rüzgar, bu yumuşak olan tarafı aşındırıyor ve mantara benzer bir şekillendirme oluşuyor diyoruz. B. Şahit kaya. Şahit kaya. Adı üstünde birbirine şahitlik eder gibi iki kaya karşılıklı duracak. Bakın şu şekilde rüzgar geliyor, yine gevşek toprak yapısını aşındırıyor. Sert kütle kalıyor. Böylelikle şahit kayalar oluşuyor. Yine Konya Karapınar çevresinde yaygın olarak karşımıza geliyor ki Konya Karapınar Türkiye'de en çölümsü yapıya sahip olan alan olarak karşımıza geliyor. Bitki örtüsü oldukça cılız. Üçüncüsü ise Tafonni. Tafonni, doğru mu? Tafonni dediğimizde ise peri bacalarının üstündeki küçük küçük delikçiklere biz ne diyorduk? Tafonni adını veriyorduk. Nerede vardı? Ürgüp, Göreme'de vardı diyoruz tafonnilerle ilgili. Türkiye'de rüzgar aşındırması ile ilgili bunları bilmemiz yeterli. Doğru mu? Zaten rüzgar biriktirme şekline Türkiye'de ne yapılmıyor? Rastlanmıyor. Geldik üç. Üçüncü kuvvetimiz kimdir? Buzullar.
Buzullar Türkiye'de en az etkiye sahip olan dış kuvvettir. Türkiye'de en az etkiye sahip olan dış kuvvettir. Nedeni enlemdir. Çünkü buzullar nerede etkili dünyada? Yüksek enlemlerde etkili. Yüksek enlemlerde aşındırma ve biriktirme şekillerini yoğun olarak görüyoruz. Ancak biz orta enlemlerde olduğumuz için Türkiye'de en az etkiye sahip olan dış kuvvet buzullarmış diyoruz. Peki hiç mi buzul şekli yok? Var. Sadece nerede olacak? Yüksek dağ zirvelerinde olur. Neyden dolayı? Yükseltiden dolayı. O zaman Türkiye'de buzulların etkili olmamasının nedeni sorulursa enlem. Türkiye'de buzul şekillerin görülmesinin nedeni sorulursa yükselti. O zaman bu yüksek dağ zirvelerinde, değil mi? Buzul göllerin, yani sirk göllerinin gözükmesi o zaman neye ters düşecek? Enleme ters düşecek. Bakın bunu bilmeniz yeterli. Demek ki Türkiye'de buzulların etkili olmamasının nedeni enlem, Türkiye'de buzul şekillerin görülmesinin nedeni yükselti, bu buzul şekillerin görülmesi neye ters düşer? Enleme ters düşer diyoruz. Baktığımızda Hörgüç Kaya, Hörgüç Kaya bir buzul aşınım şeklidir. Türkiye'de yoktur. Doğru mu? Buzul Vadi Türkiye'de yoktur. Türkiye'de olan sadece kim vardır? Sirk gölleri vardır. Bunlar da yüksek dağ zirvelerinde Cilo, Bolkar, Beydağları, Erciyes, Kaçkar, Ağrı, doğru mu? Ee, gibi yüksek dağ zirvelerinde ne yapacak? Karşımıza gelecek diyoruz. Bakın burada önemli olan bölge değil. Önemli olan dağın yüksekliği. iki bin beş yüz metrenin üzerindeki dağlarda sirk gölleri ile ne yapıyoruz? Karşılaşıyoruz diyoruz değerli arkadaşlar. Buzullardan da bu ifadeler bizim için yeterli. Geldik dört. dört. Dalga. Evet, dört dalga. Demek ki önemli bir dış kuvvet, soru potansiyeli oldukça yüksek olan kuvvetlerden başında dalga geliyor. Zaten ya akarsu ya dalga şekillendirmelerini soruyor Ö S Y M. Şimdi dalga ne? Dalga şu. Rüzgarın etkisiyle su yüzeyinde meydana gelen salınım hareketi. Demek ki rüzgarın etkisiyle su yüzeyinde meydana gelen salınım hareketine biz ne diyoruz? Dalga diyoruz. Deniz kenarında yaşayanlar bilir. Mesela rüzgarsız bir günde, doğru mu? Ha, ne dersin? Deniz dümdüzdür. Deniz bugün çarşaf gibi dersin ama rüzgar esmeye başladığı zaman ne yapacak o da deniz? Dalgalanmaya başlıyor işte. O zaman dalganın arkasındaki gizli güç kimdir? Rüzgardır. O yüzden, o yüzden çok önemli bir not. Diyoruz ki dalga aşındırma ve biriktirme şekilleri üzerinde Rüzgar dolaylı etkiye sahiptir. Ha, buna çok dikkat edin işte. Bakın ne diyoruz? Ee, dalga aşındırma ve biriktirme şekiller üzerinde rüzgar dolaylı etkiye sahiptir. Bunun sorusunu şöyle sorar. Der ki işte bir Tafonni, iki Tombolo, üç Şahitkaya, dört Falez. Yukarıda verilen oluşumlardan hangisi ya da hangilerinin üzerinde rüzgar dolaylı etkiye sahiptir? O zaman diyor ki sana ha, hangileri dalgayla oluşmuştur diyor. Ha, baktığımızda Tafonni rüzgarın kendi oluşturması. O zaman bu dolaylı değil, rüzgarın direkt oluşturduğu bir unsurdur. Bize dolaylı soruyor. Tombolo dalga biriktirmesi değil mi? Evet. Peki dalganın arkasındaki gizli güç kimdi? Rüzgardı. O zaman dolaylı etkeni kim? Rüzgar. Bakın rüzgar diyor ki dalgaya veriyor coşkuyu. Diyor ki git diyor şurayı diyor aşındır diyor. Şurayı biriktir diyor. Ha, ayarı kim çekiyor ona? Rüzgar çekiyor. Bu da gidiyor rüzgarın dediğini yapıyor. Yapan kim? Dalga. Ama arkasındaki gizli güç kim? Rüzgar işte. O zaman rüzgar burada dolaylı etken. Şahit kaya rüzgarın direkt kendisinin yaptığı bir etken. Direkt etkendir, dolaylı değildir. Falez dalga aşındırmasıdır. Ve arkasındaki gizli güç kimdir? Rüzgardır. O zaman dolaylıdır. O zaman cevabımız iki ve dört olacaktır diyoruz değerli arkadaşlar. Peki geldik şimdi dalga birikimlerine. Gel Muzo. Dalga birikimleri diyoruz. Peki bir yerde, bir kıyıda dalganın biriktirme yapabilmesi için kıta sahanlığı geniş olmalı, gel git etkisiz olmalı, gel git etkisiz olmalı, kıyıda güçlü akıntı olmamalı. O zaman bu kriterler varsa bir kıyıda orada dalga biriktirme yapabilir. Kıta sahanlığı geniş olmalı, gel git etkisiz olmalı, kıyıda güçlü akıntı olmamalı. Peki bu üç madde aynı zamanda neyin maddeleriydi? Delta ovalarının maddeleri değil miydi? Evet. O zaman bir kıyıda delta ovası oluşabiliyorsa o kıyıda kesinlikle dalga birikim şekilleri de oluşabiliyor. Aynı mantık mı? Aynı mantık. Sadece bir tanesini akarsu getirip biriktiriyor, birini dalga gelip biriktiriyor. Şimdi bakalım. Şöyle bir kıyımız var. Şurası kara, şurası da deniz olsun. Dalga geliyor. Getirdiği kumulları şuraya kıyıya biriktiriyor bakın. He. Burada bir ne oluşturuyor? Kıyı kordonu.
Kıyı kordonu oluşturuyor. Peki şurada bir koy var ya da körfez. Ha, burada kıyı kordonunu oluşturdu. Bu kordon zamanla iyice birikiyor ve tamamen koy ya da körfezin önünü kapatıyor. Artık şuradaki suyun denizle bağlantısını kesiyor. O zaman bu su artık denizle bir bağlantısı yoksa göl haline geliyor. Nasıl oluştu? Kıyıya set çekerek. O zaman kıyı set gölü oluşuyor. Yani diğer adıyla lagün, bir diğer adıyla deniz kulağı oluşuyor diyoruz. Doğru mu? Ha. Baktığımızda bu kıyı set göllerine nerelerde vardı mesela? Küçükçekmece, Büyükçekmece, Terkos yani Durusu. Marmara'da var. Peki Karadeniz kıyılarında olur mu? Olur mu? Olur tabii ki. Olur. Niye? Çünkü bakın Karadeniz'de delta var mı? Var. Orta Karadeniz'de var. Doğru mu? O zaman Orta Karadeniz'de de olacak mı? Olacak. Orta Karadeniz'de Balıklı, Simenlik, Dumanlı. Ee, Adana bölümünde olacak mı? Olacak. Çünkü orada da var delta. Değil mi? Ee, Adana bölümünde Karataş, Akyatan, Akyayan. Ee, demek ki bakın delta varsa dalga biriktirmesi de olur diyoruz. Çünkü aynı kriterlere sahip özellikler olduğu için. Peki yine dalga geliyor. Getirdiklerini denizin içine ok gibi biriktiriyor. Denizin içine ok gibi biriktirdiyse buna kıyı oku diyoruz. Ne diyormuşuz? Kıyı oku diyoruz. Peki yine gelsin dalga. Şurada bir ada var. Getirdiklerini ana karayla adanın arasına biriktiriyor. Ve zamanla adayı ana karaya bağlıyor. Artık ada adalıktan çıkıyor. Adaya ne taktık? Sap. O zaman bu saplar da oldu mu? Evet. Yani tombolo oldu. Tombolo. Neredeki gibi? Kapıdağ, Yarımadası, Balıkesir'de ve Sinop, İnceburun ve Sinop, İnceburun'da olduğu gibi. Yine geliyor dalga. Bu sefer getirdiklerini kıyıya paralel olarak biriktiriyor. Kıyıya paralel olarak biriktiriyor. O zaman buna da ne diyoruz? Plaj ya da kıyı kumulu diyoruz. Evet, kıyı kumulu diyoruz. Bakın bunlar nerede olacak? Deltaların olabildiği yerde olacak. Bir kıyıda falez varsa kesinlikle bunlardan hiçbirine ne yapamayacaksın? Rastlayamayacaksın. Anlaştık mı? Biriktirme şekilleri bunlarmış. Peki geldik dalga aşınımına. Bir tane dalga aşınım şeklimiz var. Bir tane dalga aşınım şeklimiz var. Hemen onu da şurada gösterelim. Dalga aşınımını. Dalga aşınım.
Kimdir? Falez. Yani yalı, yar. Yalı ne demek? Kıyı. Yar ne demek? Uçurum. Yani kıyıdaki uçurum anlamında. Kıyıda intihar edilebilen yere falez denir işte, değil mi? O zaman burada kıta sahanlığı dar olacak. Ha, kıta sahanlığı ne yapacak? Dar olacak. Dağların denize paralel uzandığı kıyılarda olacak. Neredeki gibi Doğu Karadeniz, Batı Karadeniz ve Antalya bölümü kıyılarında. Bakın bir kıyıda falez varsa o kıyıda kesinlikle delta ve dalga birikim şekilleri oluşamaz işte. Doğru mu? Burada dalga aşınım olacak. Bakın şöyle deniz ve dağ var. Dalga geliyor, çarpıyor, burayı aşındırıyor. Ha, doğru mu? Ve zamanla üst taraf dayanamayarak çöküyor. Ve kıyıda dik bir yamaç meydana geliyor mu? Geliyor. Artık buradan atladığında beynin bekmezi buraya vıcık diye akar mı? Akar. İntihar etmiş oldun mu? Oldun. İşte buraya ne diyoruz biz? Falez diyoruz. Nerede varmış? Doğu Karadeniz, Batı Karadeniz ve Antalya bölümü kıyılarında. Bir kıyıda delta varsa orada kesinlikle falez olamaz. Falez varsa da delta olamaz diyoruz değerli arkadaşlar. Böylelikle rüzgar, buzul ve dalga şekillerinde görmüş olduk. Bir sonraki dersimizde ne göreceğiz? Yeraltı sularına bağlı olarak karstik oluşumları göreceğiz değerli arkadaşlar. Tekrar görüşmek dileğiyle.